Merhaba, ben Zeynep Sena Sarıoğlan. on beş yaşındayım. sekiz yıldır tenis oynuyorum. yedi yaşında Konya'da tenise başladım. Şu an Ankara'dayım. Ankara'ya taşındık ben on yaşındayken. Avrupa üçüncülüğüm var, Avrupa beşinciliğim. Onun dışında Türkiye şampiyonluğum var. Şu anda da antrenmanlarıma devam ediyorum en iyi şekilde. T O M projesinde yer alıyorum. Türkiye Olimpiyatları Hazırlık Merkezi. Tenisçi olmak kesinlikle kolay değil. Ee, çok emek istiyor, bir ant-, düzenli bir antrenman programı istiyor, ee, aile desteği, ya bir sürü farklı şey var. Bireysel olmasının katkıları, e, bütün yük bende olduğu için, e, bunu, yani bu yükü kontrol edebilme şeyi kazandırıyor bana. Yani nasıl kontrol edebileceğimi bir zamandan sonra öğreniyorum. Tenisin bana öğrettiği en önemli şeylerden biri pes etmemek. Normal hayatta bir sorunla karşılaştığınız zaman onu çözme, e, ya da çözmeme gibi seçenekleriniz olabiliyor. Ama ben tenis oynadığımdan beri, yani tenisin bana öğrettiği şey, teniste bir, e, sorunla karşılaştığım zaman o, onu aşmadan ilerleyemem. Günlük hayatta, e, sporcu hayatımda farklı farklı şeyler kattı. Bir kere disiplin, özgüven, çalışma, e, isteği, yani, e, normal hayatımı düzenleyebilme, normal hayatımı kontrol edebilme bir sürü alanda. Mesela bir gün, e, sabah kalkıyorum, direkt hazırlanıyorum, antrenmana gidiyorum, antrenmanımı yapıyorum. Okul zamanlarında, okul dönemlerinde okula gidiyorum. Sonra tekrar antrenman. E, sonra, e, mümkün olduğunca derslerime çalışmaya, e, özen gösteriyorum. Yani baktığınız zaman bana kalan zaman çok az, kendime ayırabileceğim zaman çok az. Bu da benden bir fedakarlık istiyor yani doğal olarak. Baş-, başarıya ulaşmanın yolu zaten fedakarlıktan geçer.
Ee, geçenlerde I T F'in düzenlediği bir tura seçildim. Ee, bu turda bir sürü farklı ülkeden bir sürü farklı oyuncu, e, geliyordu. Ee, ve Türkiye'den de ben vardım. Ee, bu, e, tur iki hafta İtalya, iki hafta Tunus'u kapsıyordu. Ee, bu İtalya turunda iki hafta üst üste çiftlerde finale çıktım farklı partnerlerle. Ee, Tunus'ta da bu, e, yani daha doğrusu İtalya hazırlık gibi oldu. İki hafta finale çıktım. Tunus'ta da şampiyon oldum başka bir partnerle. Bu tur sürecinde, e, ailemden kimse yoktu yanımda ya da tanıdığım kimse yoktu. E, bambaşka bir ortamda, bambaşka insanlarla birlikte olmak zorundaydım. E, başta bu biraz beni zorladı ama zaman geçtikçe alıştım, e, ve keyif vermeye başladı. E, onun dışında farklı antrenörle çalıştım. E, bu da bana değişik bir tecrübe kazandırdı. Yani sonuç olarak, e, bu dört haftalık turun bana kişisel olarak da çok şey kattığını düşünüyorum.
Game Söderling.
Evet, yepyeni bir Tenis Akademi bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu hafta hazır Zeynep Sena'dan güzel başarı haberleri almışken çiftler tenisinin genel işleyişinden bahsedelim dilerseniz. Ee, yakından izleyen seyircilerimiz bilecekler. Bundan önceki bölümlerde çiftler tenisinin ne şekilde oynandığına dair kort içinde bir eğitim görselimiz vardı. Şimdi bir de organizasyonel olarak ve sporcu gelişimine faydalarından bahsedelim istedik.
Zeynep de söyledi, İtalya'da iki hafta, Tunus'ta bir hafta final gördü, şampiyonluk yaşadı ve farklı partnerlerle oynadı. Bu farklı partnerler ne anlama geliyor? Gençler tenisinde turnuvayı tekler kategorisinde oynamaya hak kazanan oyuncuların oynadığı bir çiftler kategorisi söz konusu. Profesyonellere gidildikçe artık çiftlerde de uzmanlaşmış oyuncular belirmeye başlıyor ve iki fikstür birbirinden farklılaşmaya başlıyor. Ve oyuncuların sabit partnerleri oluşmaya başlıyor. Ama gençlerde bu durum böyle değil. Her turnuvada farklı oyuncularla karşılaştığınız için farklı partnerler bulmanız gerekiyor. Yeri geliyor sosyal medya hesaplarından, yeri geliyor telefonlaşarak birbirleriyle anlaşma yoluna gidiyor tenisçiler. Hatta bazı zamanlarda hiç tanımadıkları oyuncularla o an bir teklif geliyor ve partneri yoksa boşta kalmamak adına kabul etmek durumunda kalıyorlar. Zeynep I T F Tour Team'le beraber gittiği için I T F takımındaki farklı ülkeden arkadaşlarıyla beraber partnerlik kurdu. Ama çoğu zaman bu tenisçiler için bir krize dönüşebiliyor partner bulmak. Ee, az önce de söylediğim gibi çok öncesinden bu arayışın içine girip yeri geliyor partnersiz kalabiliyorlar, bulamıyorlar. Yeri geliyor kendi oyun seviyelerinin çok altında bir partnerle buluşabiliyorlar veya oyun kimyalarının çok da örtüşmediği bir oyuncuyla oynamak durumunda kalıyorlar. Bunlar da oyuncuların hem sportif kariyerlerinde hem de kişisel gelişimlerinde önemli unsurlar olarak göze çarpıyor. Çünkü farklı birine adapte olabilmek, farklı biriyle bir ekip kurabilmek, bir işbirliği içinde bir maç götürebilmek çok kolay beceriler değil. Bunları deneyimledikçe bu anlamda da gelişiyor oyuncular. Peki partner bulması bu kadar zor olabilen çiftler tenisinin oyuncuların gelişimine ne gibi faydaları var? Dilerseniz biraz da bunlardan bahsedelim. Çiftler oyunu daha çok yakından takip edenlerin bildiği üzere file önü oyununun çok ön planda olduğu, volenin, smacın, servisin çok daha etkin olduğu bir oyun şekli.
Çocuklar küçük yaşlarda, özellikle on, on bir, on iki, on üç, on dört yaşlarında korta olan fiziksel ebatları çok büyük olmadığı için file önünü çok fazla kullanamıyorlar. Kullandıklarında geçilme riskleri hem yanlardan hem yukarıdan çok fazla olduğu için file önü tenisi, voley oyunu çok fazla gelişmiyor. İşte bu özellikle bu yaş grubundaki çocukların ilerleyen dönemlerinde oyunlarında olması gereken voley oyununu öğrenebilmeleri için en ideal ortam çiftler oyunu. Çünkü çiftler oyununda bir sahayı paylaştığı bir arkadaşı olduğu için daha rahat file önünde hareket edebiliyor ve inisiyatif alma şansı oluyor. Bu da kortun farklı bölgelerini tanımlama ve öğrenme şansı getiriyor. Bir diğer taraftan da iletişim açısından önemli kazanımları var. Tanımadığınız biriyle veya günlük hayatta çok da iyi anlaşamayacağınız biriyle bir maç esnasında bir ortaklık kurmak ve ortaklığın sonunda bir galibiyete ulaşabilmek için tavizler verilmesi gerekiyor. Her oyuncu kendince ödün veriyor ve günün sonunda takımın kuvvetini ön plana çıkarabilecek bir ortaklık kurmaya gayret ediyorlar, bir işbirliğine gidiyorlar. Bu da çocukların kişisel anlamda e, gelişmelerine önemli katkılar sağlıyor ve ilerleyen yıllarda takım oyuncusu olmayı da birazcık onlara aşılamış oluyor. İyi tekler oyuncusunun çok iyi bir çiftler takımı olacağını öngörmek çok mümkün değil. Dünyada da bunun örnekleri mevcut. Yani Bryan kardeşler özellikle yıllarca bir numarayı domine ettiler ve ikisinin de teklerde kayda değer hiçbir başarısı yok. Ama çiftlerde çok önemli oyunculara karşı, tekler oyuncularına karşı aldıkları galibiyetler ve zirveden ayrılmadan geçirdikleri uzunca bir süre söz konusu.
Gençlerde bu çok, gençler tenisinde bu tam bu haliyle gelişmiyor diyebiliriz. Çünkü teklerde iyi oynayanların çiftler oyununda biraz daha etkin oldukları ve rakiplerine karşı üstünlük sağladığı durumlar oluyor. Fakat bazen öyle takımlar bir araya gelebiliyor ki birbirinin eksikliklerini tamamlayan, biz buna kimya olarak uyuşmuş takımlar diyoruz. Bir tanesi geri oyunda çok kuvvetli oluyor, diğeri file önünde çok etkili ve bitirici vuruşlara sahip olabiliyor. Reaksiyonları kuvvetli, oyun okuma kabiliyeti yüksek olabiliyor ve sezgileriyle beraber file önünü iyi kapatabiliyor. Arkadaki de ona güçlü toplarla destek olarak onun puanı kapatmasına ve sonuca gitmeye yardımcı oluyor. Bu tarz takımların da ilerleyen dönemde önlerinde iyi bir çiftler kariyeri olabileceğini söylemek mümkün.
Oh, reflexes of a mongoose on amphetamines.
Quince iguales.
How was that? Guys are everywhere.
Dilerseniz bu bahsettiğimiz kimya işini birazcık açalım. Bu kimyanın içinde sadece oyun kimyası yok. Yani birbirinin oyununu tamamlayan oyunculardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda karakter olarak da birbirini bütünleyen, e, zihinsel yönden de mental yönden de birbirlerini destek olabilen bir e, takım algısından bahsediyoruz. Oyuncunun e, bir tanesi çok böyle içine kapanık ve karamsar bir yapıyı kendine benimsemişken bir diğeri de çok dışa dönük ve daha pozitif biri olabiliyor. Bunlar bazen bir araya geldiklerinde birbirlerindeki boşlukları çok iyi tamamlıyorlar. Biri birinin daha ciddiye almasını, diğeri diğerinin daha olumlu bir şekilde olaya yaklaşmasını sağlıyor ve ortaya çıkan sinerjiden çok büyük başarılar elde edebiliyorlar. O yüzden takım olabilmek olgusunu aslında çiftler tenisinde oyuncular yakinen yaşıyorlar diyebiliriz. Tüm bu bilgiler ışığında ben genç tenisçilere şiddetle katıldıkları turnuvalarda çiftler oynamalarını, hatta yaptıkları antrenmanlarda da çiftler tenisine ağırlık vermelerini önemsemelerini istiyorum. Çünkü bu onların hem kişilik gelişimlerinde, karakter gelişimlerinde, iletişim becerilerinin gelişmesinde hem de ilerleyen dönemdeki tekler oyunlarında çok ciddi anlamda katkılarını görebilecekleri bir yatırım olacak.
Oh, it was a point almost played in slow motion.
Bu bölümde çiftler tenisinin sporcuya kattıkları, oyuna kattıkları ve karakter gelişimine kattıklarını söyledikten sonra belki de e, tenis tarihinin en karakterli, en saygıyla anılan isimlerinden Arthur Ashe'ten bahsetmemek herhalde haksızlık olur. Arthur Ashe'in geçtiğimiz günlerde ölüm yıl dönümüydü. Amerika Davis Cup takımına seçilmiş ilk Afro-Amerikalı tenisçi olması, Wimbledon, Avustralya Açık ve Amerika Açık şampiyonluklarının olması, beş kere Grand Slam şampiyonu olmasının yanında bir kan naklinden dolayı kaptığı AIDS rahatsızlığından ötürü ölüm döşeğindeyken kendisine hiç neden ben diye sordunuz mu diye bir soru yöneltildiğinde verdiği cevapla tarihe adını kazımış efsane bir tenis adamından bahsediyoruz. Şöyle demişti Arthur Ashe, dünyada beş milyon çocuk tenis oynamaya başlar. Bunlardan beş yüz bini öğrenir. elli bini müsabaka oynayabilecek düzeye gelir. beş bini nispeten önemli turnuvalara katılır. Ve bunlardan elli tanesi Wimbledon'da oynar. Bu elli taneden dört tanesi yarı final oynar, iki tanesi final sevincini yaşar. Elimde Wimbledon kupasını tutarken neden ben diye hiç sormadım. Şimdi de bunu sormaya hakkım olmadığını düşünüyorum der. Ölüm döşeğindeyken söyledikleri onu Amerika Açık Tenis Turnuvası'nın merkez kortuna adını vermesine kadar giden bir sürecin belki de başlangıcı olmuştu. Ne kadar derin bir oyuncu olduğunu, ne kadar önemli bir insan olduğunu en zor anında belgelemiş bu kıymetli tenis adamına kısaca bir göz atalım isterseniz.
I am just a poor boy, though my story's seldom.
Arthur Ashe, bin dokuz yüz kırk üç doğumlu Amerika Birleşik Devletleri ünlü tenisçi. Richmond, Virginia'da dünyaya gelen sporcu yokluk içinde büyüdü. Annesini küçük yaşta kaybeden Ashe'i tamirat işleriyle geçimini sağlayan babası büyüttü.
What he wants to hear and disregards the rest.
Afrika kökenli Ashe adını dünya bir numarasına yazdırarak en iyi tenisçiler arasında yer aldı.
Company of strangers in the quiet of the railway station, running scared. Laying low, seeking out the poor.
Arthur Ashe bin dokuz yüz altmış üç yılında Kaliforniya Üniversitesi tenis bursunu kazandı. Bursun yaptırımı gereği okula ödenen ücret karşılığında aktif olarak askeri hizmet yapması gerekiyordu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri Kara Harp Okulu'nda görevlendirilen Ashe, akademinin tenis programını yürüttü.
Asking only Workman's wages, I come looking for a job, but I get no offers. Just to come on from the whores on seventh Avenue. I
Arthur Ashe, Amerika Birleşik Devletleri Davis Cup Kupası'na seçilen ilk siyah sporcu oldu. Ayrıca ünlü tenisçi Wimbledon, Amerika Açık ve Avustralya Açık'ı kazanan ilk siyah sporcu olarak da tarihe geçti. Ünlü tenisçi bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Amerika Açık'ı kazandı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Avustralya Açık ile kariyerinin ikinci Grand Slam zaferini elde etti. Ünlü raket bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Wimbledon finalinde Jimmy Connors'ı mağlup ederek şampiyon oldu.
Where the New York City winters aren't bleeding me, bleeding me, going home. In the clearing stands a boxer and a fighter by his trade, and he carries
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kalp krizi geçiren ünlü sporcu bin dokuz yüz seksen yılında profesyonel tenis hayatını sonlandırdı.
His anger and his shame, I am leaving, I am leaving, but the fighter still remains.
Tenis oyunculuğu kariyerini noktalayan ünlü tenisçi, Time dergisinde yazarlık, kitap yazarlığı ve spor yorumculuğu yaptı. Uluslararası Yıldızlar Tenis Ligi kuruculuğu ve Amerika Birleşik Devletleri Davis Cup Kupası ekip kaptanlığı gibi görevlerde de bulundu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında H I V virüsü taşıdığı ortaya çıkan ünlü tenisçi bu haberle yıkıldı. Bu virüsü geçirdiği kalp ameliyatı sırasında aldığı ortaya çıkan ünlü tenisçi hayatını AIDS'le mücadeleye adadı.
Daha sonraki yıllarda kendi adını taşıyan bir dernek kurdu ve bu hastalığın yayılmaması için çalışmalar yürüttü. bin dokuz yüz doksan üç yılında hayatını kaybeden ünlü tenisçi spor hayatının dışında sosyal sorumluluk projelerine yaptığı katkıların yanı sıra insancıl kişiliğiyle de bugün hala anılıyor.